Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir kutu açılışı videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü Beyblade'imiz Flame Libra. Yu'nun, bence animedeki en tatlı karakter olan Yu'nun Beyblade'i. Şimdi kutusunu inceleyerek başlayalım. Burada Flame demiri olduğunu gösteriyor. T125 ES. Serbest dönüşe sahip bir performans ucu var. Takara Tomy ibaresini görüyoruz. Burada Stamina Beyblade olduğu yazıyor. Şöyle yan tarafına bakalım. Burada serbest dönüşe sahip olan performans ucunu bize göstermiş. Arka tarafında şu şekilde Beyblade'imizin parçalarını görebilirsiniz. Burada da yine bu şekilde bilgiler var. Alt tarafı da kutumuzun böyle arkadaşlar. Şimdi hemen kutumuzu açarak başlayalım. Şöyle buradan açacağız herhalde mecburen. Üstten açarken bazen kutu biraz zarar görüyor diye istemiyorum ama bazılarında yan tarafta açmak için yer olmuyor kutulara. Şöyle kutusundan çıkarayım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada stickerları var. Performans ucu, spin track ve tool var. Şöyle devamında da Beyblade'imizin üst gövdesi bulunuyor arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen ilk paketten başlayalım. Hiç zaman kaybetmeden şu şekilde yırtıyoruz orayı. Burada bir kullanım kılavuzu var. Beyblade'imizin stickerları da bu şekilde. Çok fazla bir sticker yok. Burada gördüğünüz gibi 125 spin track'imiz var. Şu şekilde gözüküyor. Ardından bu Beyblade'in staminasının uzun sürmesini sağlayan şu şekilde gördüğünüz gibi burada bir serbest dönüş var. Şöyle tutup çevirebiliyorum. Gördüğünüz gibi performans ucu sabit, etrafı dönüyor. Klasik siyah tool'umuz var. Beyblade'in üst gövdesinden devam edelim. Şöyle paketini yırtamıyorum. Keselim burayı. Evet. Burada gördüğünüz gibi dövmeli sarı renkte bir face bolt'u var. Biraz turuncuya dönük bir sarısı var. Şu şekilde. Burada yeşil renkte terazinin işlemeleri bulunan gayet güzel gözüken bir enerji halkası var. Şöyle göstereyim. Ve ardından burada flame demirimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde. Sagittario'da Flame Bixis'te bulunan Flame demiri. Şimdi hızlıca bir Beyblade'imizi birleştirelim arkadaşlar. Ondan sonra dönüşüne bakarız beraber. Daha sonrasında da rakiplerini gösteririm. İncelemesine geçeriz. Tabi ağırlığına da bakacağız Beyblade'imizin. Ama benim tahminim yine bir 40 gramlık bir ağırlığı vardır büyük ihtimalle. Şimdi hızlıca birleştiriyorum ben Beyblade'i. Evet arkadaşlar, Beyblade'imizi birleştirdim. İlk başta tam tutturamamışım, biraz oynadı. O yüzden videoyu kesip rahatça dikkatli bakarak birleştirdim ve bu şekilde gözüküyor Beyblade'imiz. Gördüğünüz gibi şurada serbest dönüş performans ucumuz var. Evet, bu şekilde gözüküyor Beyblade. Ben hemen tartıyı getireyim, bir ağırlığına bakalım. Ardından da dönüşüyle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tartıyı getirdim. Şöyle hızlıca bir Beyblade'imizin ağırlığına bakalım. 39. Tekrar koyuyorum, 39 gram. Evet, 39 gramlık bir ağırlığı var Beyblade'imizin arkadaşlar. Ben hemen Rapidity'sini de getireyim. Bir onunla kıyaslayalım ağırlığını. Hani Rapidity'lerle Takara Tomy'lerin farklarını merak eden arkadaşlar için güzel olur. Hemen getiriyorum onu da. Evet arkadaşlar, burada da Libra'nın Rapidity olanı var. Hemen bunun da ağırlığına bakalım. 33 gram. Tekrar şöyle bir kaldırıp bakalım. 34. 32 çıktı bu sefer. 33 oldu. Evet, 33 gramlık bir ağırlığı var. Buna da tekrar bir bakalım. 39. Aralarında 6 gramlık bir fark var. Ama yani dayanıklılık türü için çok önemli bir fark. Bir de burada gördüğünüz gibi şuradaki serbest dönüş ucu bu Rapidity olan da yok. Burası sabit. O yüzden dönüş süresinde de aralarında bir fark olacak. Gördüğünüz gibi demirlerinin renklerinde fark var. Burada gördüğünüz enerji halkasında fark var. İşlemeleri Takara Tomy'de çok daha detaylı, çok daha güzel gözüküyor. Evet, Beyblade'ler bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi size bugün Takara Tomy Flame Libra'nın rakiplerini getiriyorum. Onları bir göstereyim. Ondan sonra da karşılaşmalarına geçelim. Evet arkadaşlar, sahayı ayarladım. Şöyle bir boş sahada Libra'nın dönüşüne bakalım. Hızlıca. Gördüğünüz gibi çok sakin bir şekilde sahanın ortasında dönüyor. Dayanıklılık türü bir Beyblade olduğu için, yani stamina türü bir Beyblade olduğu için uzun süre dönmesi bu Beyblade'imizin ayrıştırıcı noktası, ama hafif olduğu için de sahanın içinde kalması çok kolay olmuyor. Biraz uzun da bir Beyblade olduğu için sivri ucu var. Biraz da dengesi bozulabiliyor. Demiri yere sürtebiliyor ama bunları karşılaşmalarda zaten göreceğiz, tecrübe edeceğiz. Şimdi ben buraya dönüş süresini yazarım arkadaşlar. Hadi gelin karşılaşmalarına geçelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz olan Flame Libra'nın rakipleri burada gördüğünüz Storm Pegasus, Flame Sagittario aynı demire sahip olduğu için onu koydum. Ray Striker var, Screw Capricorn var ve kendisinin Rapidity hali olan Rapidity Flame Libra var. Şimdi ilk rakibi olan Storm Pegasus'la maçlarına geçelim arkadaşlar. Birinci tur. Şimdi Libra'yı gönderdim. Pegasus'u da yolluyorum. Ve burada Pegasus 1-0 öne geçerek ilk maçı tamamlıyor. Hemen ikinci maçlarına geçelim arkadaşlar. İkinci maç. Libra'yı yolladım. Şimdi Pegasus'u gönderiyorum. Bakalım Pegasus kenarlarda çarpıp yolunu bulabilecek mi derken buldu. Güzel vuruşlar yapıyor burada. Libra sahaya tutunmayı başarıyor şimdilik. Ve bakalım burada Libra kazanabilecek mi? Dediğim gibi bakın dengesi bozulup yere sürtüyor. Ve burada Pegasus arkası dönük olduğu için gözükmemiş olabilir ama çok az daha dönerek maçını kazandı. Şimdi sıradaki rakibi Sagittario ile olan maçlarına geçiyoruz. Birinci maç, Sagittario'yu gönderdim. Libra'yı da yolluyorum. Bakalım hangi flame demirine sahip Beyblade daha iyiymiş. Burada gördüğünüz gibi Libra'nın dengesi çok kolay bozuluyor arkadaşlar. Bu yüzden Sagittario bu maçı çok rahat kazandı. 1-0 önde. Hemen ikinci maça geçiyoruz. İkinci maç. Libra'yı gönderdim. Şimdi Sagittario'yu da yolluyorum. Bakalım bu maç dengesini daha iyi koruyabilecek mi Libra? Ki dememe kalmadan gerçekten Sagittario kıskaçları sayesinde burada Libra'nın dengesini çok kolay bozdu. Bu maçı Sagittario kazanıyor. Gelin hemen şimdi Ray Striker'la maçlarına geçiyoruz. Birinci maç, Libra'yı gönderdim. Şimdi Striker'ı da gönderiyorum. Burada yine Libra'nın dengesi bozuldu. Gördüğünüz gibi yani bu biraz fazla kötü bir performans oluyor. Sürekli dengesi bozulup yerlere sürterek duruyor Beyblade. Şimdi 1-0 Ray Striker önde. Hadi ikinci maça geçelim. İkinci maç. Libra'yı gönderdim. Şimdi Striker'ı yolluyorum. Ve burada Libra Striker'ı güzel bir şekilde geri teperek dışarı gönderdi. 1-1 oldu. Hemen üçüncü maçlarına geçiyoruz. Üçüncü maç. Libra'yı yolladım. Şimdi Striker'ı da gönderiyorum. Bakalım burada kazanabilecek mi Libra? Güzeldi. Yine iyi vurdu ama olmadı bu sefer. Burada gerçekten dövdü.
Burada kazanıyor ve evet, Libra 2-1 Ray Striker'ı yeniyor. Şimdi sıradaki rakibi Screw Capricorn, oldukça güçlü bir atak Beyblade ile maçlarına geçiyoruz. Birinci maç, Libra'yı gönderdim. Şimdi Screw Capricorn sağda. Bakalım Libra'yı uçurabilecek mi dışarı? Libra burada zıplıyor. Capricorn gibi zıpladı zıpladı ve dengesi bozuldu. Dışarı çıktı. 1-0 Capricorn önde. Hemen ikinci maçlarına geçiyoruz. İkinci maç. Şimdi Libra'yı gönderdim. Capricorn'u da yolluyorum. Bakalım Screw Capricorn burada Libra'yı dışarı uçurabilecek mi? Libra sahanın merkezine geçti. Çok stabil bir şekilde dönüyor şu an. Ama çarpışmalardan sonra dengesini koruyabilecek mi? Onu göreceğiz şimdi. Çok yaklaştı gerçekten. Sıyırıyor burada Capricorn. Güçlü vuruşları almadı Libra. Bakalım. Ama ona rağmen yine burada dengesi bozuldu. Yere sürttü ve tüm gücünü kaybetti. Capricorn kazanıyor 2-0. Şimdi Libra'nın Takara Tomy hali Rapidity haliyle karşılaşacak. Sol elimdeki Takara Tomy olan, önce onu fırlatacağım maçlarda. Hadi maçlara geçelim. Birinci maç Takara Tomy'yi yolladım. Şimdi Rapidity olanı gönderdim ve burada Rapidity olan uçtu. Yakalayamadım onu arkadaşlar. 1-0 oldu. Hemen ikinci maçla geliyorum. İkinci maç, yine Takara Tomy'yi gönderdim. Şimdi Rapidity'yi yolluyorum. Rapidity etrafta dönerek başladı. Bakalım bu maçı hangisi kazanacak? Çarpışmaları başlıyor şimdi. Çok yakın geçiyorlar. Evet, bakalım dengesi bozulan olacak mı? Burada Rapidity olan daha dengesini kaybetmiş gibi gözüküyor ama alttan vurarak Takara Tomy'nin de dengesini bozuyor derken Rapidity olan durdu ve burada Takara Tomy Libra kazanıyor arkadaşlar. Ve maçlarının bu şekilde sonuna geliyoruz. Bugün incelediğimiz Beyblade'imiz de Flame Libra'ydı. Yani ben performansını çok beğenmedim. Şu üçgen yapısından dolayı yatmaya çok müsait ve bu yüzden dengesini çok kaybediyor. Ama Yu'yu severiz. Onun hatırına bu Beyblade'in bizde yeri ayrı tabii ki de. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Görmek istediğiniz şeylere ve bu videodaki düşüncelerinizi yorumlarda da belirtirseniz ekstra sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.